I GOT BROTHERS IN THE LAND TWITTER DON'T THE FAMILY CREDIT cards IN THE SCAMMERS hitting THE LIX IN THE BAND LEGACY There is a man here with open doors Where is 13 liraya benzinlendi. Tesla benzinlendi değil, bu niye benzinlendi be? Ermeni, Ermeni. Mark the location. Ambalın sen. Kaçtı. <laughs> Koymayın bitsin. Bir aldım onda. Ay da Kademov sen oradan gittin. Sen nice bir trick claw'una. Beni ver vertikam. Tip değiştirelim ya abi. Tamam dedim şey ve bundan düştü. Yatıra. Elmeni bunlar. Yani diye kabul bir şey. <gülüyor> <gülüyor> Ne kadar adam öldü öpse bunlar burada hmm. <laughs> tamam abi Tekdi ne edin adam bağırttı ve hareket etti. Nerede bağırttın? Hamit karşı tarafta maşın var da Or, orada diyorsan. Oralarda o geliyor ona laf istiyorsan. Ama bu benzin var yani. Burda adam vurdu. Gidin şu kula, Hamit. Öleceği arası sövünüp gelip de. Bu, Hamlet Plan neçə nəfər idi? Bu ikisini mən vurdum. Neçə nəfər idi bunlar? deyim. Bilirsən, 3. Haqqı. Yad etgəməsən. Ə, nəça vaxt oynamırsan da, Kəlimo, burdasansə. Xərimo. Aha. <laughs> Erməni gördünsə belə refleksin bi səni də toğartır. Sən <laughs> birbirsə döydə gəlmişdin olub. Oyunu bitirirsən, uzaq idim mən. AK-meni lazersiz, zadsız bir dənə oynaya bilirəm də. Sevirəm eləncə ilə. Hamit AVM zat bir bak maşın biraz kadar Ayo, adam kasmadı. Watch out. Watch out. Adam var orada. Watch out. falan uygunsa. Çocuğu problem tamam. yok <laughs> biz biz bu a Ya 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 sef aldım. Ya ya aldım, gə sol qulaq naif tikim qara bulubdu birdən işləyir öz başı yəni yap edə pidoş yedim onu Amət maşım var burada Geldim geldim. Kaldırırlar da pasoda. Düşme düşme Ahmet, Düş, Ahmet'imin. Telesim abi telesim, telesim. Basak Hamit basak. Baygını var. <laughs> bas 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 iyi, burada bas seviyor. da bas. Bu da Mark adamını kaldırır. Adamını kaldırır. Yeah. adamın abi. Gel gel. Abi burada adam var. Bak karşımızda. Sakla sizde. sakla. Bak, bas, sakla. Helal ol. var bunda. Bende var ama. O tarafta kendisine bakab... Geldim. O tarafta kendisine bakabiler ya. Bu neydi bu? Bu idi, bu idi. bir, şey, bir şey. şey tane loot vardı ona bakalım. Tamam. Okay. 3 seviye kaskı var. Aldım. Hı? Hı? Marked a location. Bayaktı maşınımızı alak da burada maşın var bak burada. Marked a location. Şurada Mark the location. da. Marked a location. Değil Hamid AVM'nin güllelerini yığıp ya almışsın. Kuzacık tepeye çık AVM var da oynayak oradan. Karışıya da drop düşür. Maşin geldi. Kolda tutup lan gel. Ben işare verdiğim yere su abi. Hamit gel otur gel otur, otur Hamit gel. Watch out. Hamit tez gel, Hamit gel gel, yap basa ona, içine ferde. Aşağıdan bizi görmeyeceğe. Marked location, marked location. Şurada abi, şurada. Çağır da, bat, tutu bok bak. Durup orada bak. <laughs> Ha teker patladı. Adamlar burada. Mark the location. Tamam Azerbaycanlı hadi bas. Ha basam bir ya maşin yoktu kaka maşin. AVM'nin güllesi Namit biraz menafta. Alanda da değilik. Arka var. Watch out. Geçen gidi de siz ne yaptın o sona da raşa ediz bir gül kimi yediniz var. Bir de o sürerdin de. Çok da lan. Ahmet, biraz AVM güllesi Gül kimi ala. Gül kimi alanı verdi onlara indi. Aşınsız, gel fotoğrafı. Yukarıda tanılar, aradaydı ha. Yukarıda har... Yukarıda daha bir işare verdi ha. Aldım onu. Gelin buradan Map oynayalım, location. gelin gelin. Onlar da məcbur alana gitmeli. Buradan gidiyoruz elə. Böyle bu niye kalkmıyor bu da? Alo orada ne var? Bak bak. Ya düşmedim plus adamlar Arka adam vardı hala Ama al Kanka alfa var ya kanka alfa var ya Abi alfa var ya Öldüm sis atmasan öldüm Tez gel, Tez gelmelsen abi tez gelmelsen Bu da yukarı Ahmet yukarı bir iki gülla at başları karışsın Arka imkân <laughs> vermedi, arka imkân vermedi. Kalmayacak arada. Bunları koymadık. Hiçbiri önlü olmadı lan. Kim kimi yeri geldi ortalama. <laughs> Gel attım da. Al. Külle kalmadı özümde. Hamsın attım başta işte. Maşın lazımdı bize. Maşın lazımdı bize. <laughs> Yox ölməyibdi. Bunlardan da biri bayıldı belə. Kitpasar. Latçı çatdım yox, mən çatdımuram. Düşəcəm. Məni qod tut da heç nə. Getmə elə. Shot onu soyuya biləcək. Arxa yandı.